Lütfen bunu göstermeyin ya. <laughs> Şu an göstereyim mi arkadaşlar? Neyse bak sizi seviyorum ve sizin için göstereceğim. Çünkü yani bunu göstermek istemiyorum. Neyse göster. Herkese merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocukluk anılarımı sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Uzatmadan hazırsanız videomuz başlasın. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu, bu kutuyu biliyorsunuz değil mi? Şimdi bu kutudaki şeyleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ee, şimdi diyeceksiniz ki ben zaten biliyorum bu kutuyu ama kutunun içindekilerini arkadaşlar tamamen size göstermemiştim. yirmi dört saat kartonda kalmıştık, öyle bir video çekmiştim ya. Ama içindekileri göstermemiştim size o videoda. O yüzden bugün göstermeye karar verdim. Sizinle yani paylaşmak istedim. Şimdi ilk ilk arkadaşlar sınıfımdaki resmi bir göstereyim size. Tabii ki de göstereceğim. Bir dakika bekleyin şu an. Şurada her şey arkadaşlar ve bakalım sizlerle birlikte. Şu an şu an açıyoruz. Bakalım ne çıkacak şu an. Şimdi içindekileri gösteriyorum arkadaşlar. O düştü. Şimdi gösteriyorum. Şöyle küçükte arkadaşlar bir araba resmi yapmıştım. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Oğlum bu ne lan amına?
Bu benim ilk resmim mi acaba? Yok, ilk resmim olamaz tabii ki de. Çünkü bilmiyorum. İlk resmim burada mı acaba? Neyse <laughs> şimdi gösteriyorum. Diğer bu birazcık komik, gülmeyin sakın. Çünkü her şeyini paylaşıyorum sizin artık. Lütfen gidip kanala abone olun artık.
Açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye.
Çünkü bak her gün video çekiyorum. <laughs> Bu ne lan? Neyse böyle bir şey yapmışım arkadaşlar. Bak şey etmeyin. Yani sakın gülmeyin. Bu ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Kalp var falan yani. Bir de şurada şarkı notaları var. O zamanlarda şarkıda falan ilgili istiyordum şarkı şöyle etmeye falan o zamanlarda. Neyse. Neyse. Burada bu önemli değil. Şimdi asıl olay göstereceğiz. Burada da işte polis resmi var falan arkadaşlar. Araba var falan. Şuraya koyalım. Yani resmen birazcık şey değil çünkü. Şimdi şu kart ne çıktı buradan, ne alaka, bunu nereye koymuş? Neyse. Şimdi şunu çıkaralım arkadaşlar. Bu benim neyim acaba? Şöyle yapmışım sadece. Bu ne lan? Çok komik resmi.
Dağ başında soğuk varmış.
Şu an kendi şeylerime gülüyorum. Bu da böyle işte ilk yazım okulda, ilk yazım. Şunu da göstereyim şöyle. Çok berbat bir yazım.
Dağ başında soğuk varmış.
Burada neler var? Şimdi burada göstereceğim size. Burada nerede yaptığım testler işte birinci sınıftan falan, onlar zaten. Bunları göstermeme gerek yok zaten. Neyse bunları buraya koyalım. Şimdi resimleri göstereceğiz. Daha çok şeyler var burada. Bir dakika, bu dosya bitmiş, diğer dosyayı buraya. Şimdi burada şöyle şeyimiz var, bir resim. Aa, burada şey var. İşte matematik şeyleri falan. Gördüğünüz gibi şöyle ışık çok güzel böyle yapınca. Dur bir dakika, ışığı çekeyim arkadaşlar. Hı, şimdi düzeldi ışık. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz ama şimdi şurada bir ışık var, o yüzden onu yansıttım buraya. Şimdi burada telefonda ışık. Çünkü benim telefonum böyle yani, mesela ışığı yansıtmam lazım telefona. O yüzden. Bak açılmıyor. Şimdi burada ne var? Bu da matematik şeyleri işte arkadaşlar, görün şöyle. Bak ışık nasıl yansıdı. yansıdı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ters çıkıyor yazılar. Normal zaten ters çıkmaz. Çok var. Ne göstersem eğlenceli şeyler belki göstereyim. Benden kalma. Bir resim daha arkadaşlar, sakın gülmeyin. Bu bayağı bir komik sanırım. Şöyle geçeyim. <laughs> Bu ne? Tamam, acaba bu ne alaka? Bakar mısınız?
Oğlum bu ne lan amına?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış her taraf.
Şimdi şu ne? Göstermeme gerek yok zaten çünkü sıkıcı bir şey falan. Resmen tüm dosyayı açıp açıp karıştırdım şurada. Sonra üşeneceğim toplamaya onları.
Dağ başında.
<laughs> Ama sizin için bunların hepsi. Bu ne lan? Aa, bu, bunu ben buraya mı koymuşum? Bu dosya ben bunun içine mi koymuşum bunu? Şurada matematik şeyleri falan. Bu benim defterim. Not defterim. Matematik şeysi. Neyse, anı. Sonuçta anı bunlar hepsi. Böyle şeyleri toplamayı arkadaşlar çok seviyorum ben. Yani hatta sekizinci dokuzuncu sınıf, sekizinci sınıfta da istemiştim toplamayı ama yani toplamamıştım, bilmiyorum ama bu sınıf istiyorum toplamaya yani eşyalarımı falan. Ve böyle bir şey yapma tekrar. Çünkü bunlar hepsi anı.
Dağ başında Soğuk varmış.
Şurada bir komik fotoğraf var ama onu göstermek istemiyorum. <laughs> Çok komikim çünkü. Çok değişikim burada. Hayır hayır, lütfen bunu göstermeyin ya. <laughs> Şu an göstereyim mi arkadaşlar? Neyse bak, sizi seviyorum ve sizin için göstereceğim. Çünkü yani bunu göstermek istemiyorum. Neyse göstereyim, tamam. Şimdi şuna bir bakın. Bu ben miyim? Bakın bir.
Bu ne lan amına?
Şimdiki halimi gerçekten bayağı bir değişti ve bunu herkes söylüyor. Desem bundan bu çıkması çok farklı bir şey şu
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
an burada. Neyse. Bir dakika, ben buraya şimdi karıştırmayacağım, başıma kalsın böyle. Sonra zaten eriyor. Şimdi diğer şeyimize geçelim çünkü kutu çok dolu. Acaba hızlı çekimde arkadaşlar toplasam canınız sıkılır mı? Neyse toplamayacağım, muhtemelen canınız sıkılır şimdi. Bu arada diğer videoyu yayınladım. İşte köpeklere baktım, hayvanlara baktım. O video şu an yayında ve bu bugün neyiz günlerden? <laughs> Şu an neyse buraya bir yere koyacağım neyiz günlerden olduğumu. Ve bu tarihte video yayınlandı ve bu videoyu ne zaman yayınlayacağım hiç bilmiyorum. Ben bir tane eski defterim arkadaşlar, çok güzel bir defter. Bakar mısınız?
Dağ başında,
Bu arada burada matematik defteri. Sürekli matematikle işte ilgili şeyler. Sürekli o defterde toplamışım. De, bakar mısınız burada şeylere işte. Burada yedinci sınıftım sanırım. Evet, yedinci sınıftım ve böyle bir defterim var. Şuraya da yazmışım şeyleri, neyse. Güzel. Bunu zaten bunu zaten sizin için, sizin için, sizin için gösteriyorum. Bu halime bak lan ne?
Kim lan bu? Kim lan bu?
Telefon sesi geldi. Şu an evde kimse yok arkadaşlar. <laughs> Ve e, ev çok sakin, çok sessiz ev. Ve böyle evin olmasını çok seviyorum. Beni de hatta dediler sen de gel işte, ama gelmek istemedim sonuçta. Ne yapayım? Birazcık sakin, birazcık kendim kalmak istiyordum baş başa evde. Ve şu ben miyim şu an, bir bakın
dağ başında soğuk.
lütfen. Bu ben miyim? Bu ben miyim şu an buradaki? Ve bunu gerçekten giymiştim burada, efekt falan değil.
Yapma ya.
Daha çıktı buradan. Bunu göstermiş miydim? Oha, bu kadar şeyi ben toplamış mıyım gerçekten burada? Yani o zamanlar böyle şeylere çok takıntılıydım. Mesela burasını biliyorsunuz, burada dört yapraklı amcalar falan var burada. Zaten göstermiştim. Burada da benim işte, of bunu okusam. <laughs> Burada işte ben yazmıştım ailem için falan. Böyle şeyler şiir gibi bir şey. Şiir değil de aslında böyle yani bunu çok göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Göstersem mi?
Burada işte benim ailemle ilgili bir şey yazmıştım. İşte hikaye gibi bir şey yazmıştım. Yazar resmen olacağım. Neyse. Şöyle birazcık ufaktan göstereyim. Yazım çok güzel bu arada ama kamerada şey gösteriyor o yüzden. Orhan'ın ailesi ve çocukluğu. Orhan genç ve birbirine sıkı sıkı bağlı bir üyesi olarak büyümüştü. Neyse okumayacağım lan, okumayacağım. Okumayacağım. Bunu da okumayacağım. Ama kanala abone olun, o zaman <laughs> okuyacağım.
Açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye.
Bana bakın şuraya resmen bir şey istiyorum. Bunu da koymuşum bu arada buraya. Bu arada ben bunu alsam mı okula götürsem? Şuradan da kırılmış. Bunu okuldan birisi kırmıştı şurasından. Ama çocuk birazcık şeydi yani kafadan.
Dağ başında.
Yani neyse söylemeyeceğim şu an. O kırmıştı. O yüzden takmamıştım ona. Gitmiş resmen kırmış arkadaşlar. Bunu inanamıyorum. Ve falan kızmadım ona çünkü yani hasta birisi. Bu da benim şeyim okuldan işte. Oo, çok güzel hayat. Çok güzel video. Çok seviyorum video çekmeyi. Sizi çok seviyorum arkadaşlar resmen. Bu arada beş yüz abone oldu. Yok ya beş yüz değil. bin abone olduğundan ne yapsam bir kutlama falan yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şu an söz veremem ne yapacağımı. Bir düşünüyorum aklımda şu an bir şeyler var. Ama bin abone lütfen olalım artık. Düşünüyorum bir milyon olunca acaba bu videoyu izledikten sonra acaba insanlar diyecek mi? Aa Orhan işte bu kadarmış eskiden, bu kadar aboneymiş falan. Şaşıracaklar arkadaşlar resmen. Acaba bir milyon olur muyum ya? İnşallah bir milyon olurum bir gün. Ve bakın mesela arkadaşlar, gerçekten eskiden bu kadar aboneyim. Şu an geçmiş abonelerime bunu söylüyorum. Geçmiş takipçilerime söylüyorum.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Eskiden ben bu kadar aboneydim ve her şey sonuçta birden olmuyor arkadaşlar. Ya, yavaş yavaş oluyor. Ve işte hayallerinizin peşinizden gidin diyelim gelecek. Yemek yarışmasında orada çok şey çıkmışım ya. Çok farklı çıkmışım.
Oğlum bu ne lan amına? <laughs>
Bak niye kutuyu şöyle yanıma almıyorum? Bırakmışım şuraya uzağa, resmen karıştırıyordum orada ikisini. Bir dakika.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin ötede çünkü şeylerim daha var, onları göstereceğim size. Çünkü burada kutuda bitmiş, getireceğim şimdi onları size. Bekleyin. Işık da çok güzel. Notlarımı, geçmişteki notlarımı göstereceğim. Şu an gördüm, bir dakika. Şuraya koymuşum bunu. Şimdi ben okuyacağım size. Bir dakika. Umarım kötü notlar yoktur çünkü rezil olacağım bu videoda. Neyse ama şu an notlarım iyi yani, kötü de olsa şu anki notlarım. <laughs> Bir dakika, şu an okuyorum. Hmm. İngilizce üç resmen, inanamıyorum lan, bu ne, eskiden bu kadar mıydım ben? Sonra aa, ikinci şeyde İngilizce'de dört. Sonra hmm, aa, matematik dört. Bak matematik iyi bu arada ha, matematik dörtmüş. Şu anda iyi notlarım arkadaşlar ama böyle değil tabii ki bu, çünkü çok abart, çok şey yani burada notlarım. Çok kötü. Aa, aa. Evet, böyle yani. Eskiden böyleymişim. Eskiden çalışkan falan değilmişim. Şu anda şu an diyecekler ki acaba nasıl şu an? Şu an çok başka arkadaşlar, her şey çok değişti. Yani eskiden neredeyse çalışmıyordum falan. Sınıf falandı. Burada arkadaşlar. Ve o zamanlar hiç takıntılı böyle şeylere değildim sürekli. Hatta bana YouTuber olacaksın deseler şu an inanmam bile. Çünkü yani ne bileyim. Neyse şimdi diğer şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kardeşimle bunları şu an daha da topluyorum. Yapmadım, yaptım canımca arkadaşlar. Bunları böyle yapıştırmıştık böyle ve işte hem sev bunu yaptın mı yaptım, şunu yaptım mı yaptım dedik burada da o videosunda, o videoda.
Yapma ya.
Ve güzel bir videodu arkadaşlar. Yani gidip izleyebilirsiniz. Orada da çok değişikim bu arada. Şu an nasılım bir bakıyorum kendime. Bu arada okuldan herkes söylüyor bunu. Değişikim falan. Yani artık insanlar bunu şey ettiyse artık yani ben şey etmiyorum bunu. Çünkü değiştim. Şu an bir yıl olmadı. Bir şimdi ne göstersem size? Acaba benim eski fotoğraflarımı göstersem mi? Göstereyim, bir dakika bekleyin. Eğer bulabilirsem göstereceğim. Bulamazsam videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Oha, video çok uzun olacak. O yüzden biraz daha çocukluk anıları var ama onları da bulamıyorum. Neyse bulduğumda artık bilmiyorum ne zaman. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir video var aklımda. Yorumlara yazın eğer bu videoyu isterseniz işte e, eskidenki TikTok'larımı, çünkü bir arkadaşımız şöyle bir TikTok yapmış. Eski TikTok'umu bulup şey etmiş yani, bir video yapmış bana işte çok değişmişim falan diye. Hem eski TikTok'larımı size göstereceğim yani. Böyle bir video çekeyim yani, eski TikTok'larımı size göstereyim mi diye. O yüzden yorumlara yazın ve şu an bunu bitirmedim. Yok.
Kötü eleştirebilirsiniz artık lan kötü şeyler. Kamera. Bir dakika düştü, çok kötü telefon şu an. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve başka bir videoda artık görüşmek üzere, ne diyeyim. Bay bay.